Bakara suresinin 40. ayetinde Allah Teala burada şöyle diyor: Ya beni İsrail, ey İsrailoğulları, üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Size verdiğim nimeti hatırlayın, aklınıza getirin. Ondan sonra ve evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Yani siz bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Ve iyyâye farhabun, yalnızca benden korkun. Başkasından korkmayın. Peki ne diyor? Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Sizinle beraber olanı tasdik eder özellikle indirdiğime inanın. Onlarla beraber olan ne? Ne dedi Allahü Teala Ali İmran 81. ayette? Kitap ve hikmet dedi. Onlarda olan kitap ve hikmet. Peki Kur'an-ı Kerim'de ne var? Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a da kitabı ve hikmeti indirdi. Hikmet Kur'an'dan doğru çözüm üretme bilimi ama aynı şey Adem Aleyhisselam'dan itibaren bütün nebilere verilen kitapların olmazsa olmazı. Diyor ki Allahü Teala burada وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. Yani bu kitap karşısında ilk kafir siz olmayın. Kitabı göreceksiniz, gerçeği anlayacaksınız. Ama hesabınıza gelmediği için inanmayarak ilk kafir siz olmayın. Ben de size verdiğim sözü yerine getireyim meselesine kısaca bir şey yapalım. Allahü Teala'nın İsrailoğullarına verdiği söz bu dinin dünyaya hakim olmasıdır. Çünkü din tek dindir. İslam, Adem Aleyhisselam'dan beri İslam'dır. Yahudilik, Hristiyanlık diye ayrı bir şey yok. Onlar daha sonra kendilerinin icat ettiği isimlerdir. İşte bu dinin dünyaya hakimiyetinde sizin de bulunabilmeniz için yapacağınız tek şey bu gelen nebiye inanmak. Ondan sonra diyor ki Allahü Teala, benim ayetlerimi az bir bedel karşılığında satmayın. Az bir bedel, yani ebedi hayatı şu dünyadaki geçici hayata karşılık satmayın demiş oluyor. Ve iyyâye fettekûn, yalnızca bana karşı yanlış yapmaktan sakının. Ondan sonra ve lâ telbisul hakka bil batıl, hakkı batıl ile karıştırmayın, hakka batıl elbisesi giydirmeyin. Ve tektumul hakka ve entum ta'lemun, bile bile bu gerçeği gizlemeyin. Bile bile, yani siz Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğunu anladıktan sonra bunu gizlemeyin. Yani sizin yanınıza kitabı tasdik ediyor bu, tamam. Peki bununla ilgili Allahü Teala şöyle diyor bu Bakara suresinin 75. ayetinde. Efetatmaune yu'minu lekum. Şimdi bunların size inanmasını mı bekliyorsunuz? Vakat kâne ferîkun minhum yesma'une kelâmallah. Onlardan bir grup Allah'ın kelamını dinliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i gelip dinliyorlar. Sümme yuharrifûnehu min ba'di mâ akaluhu. Doğru bağlantıyı kurduktan sonra ha bu bizim beklediğimiz kitap. Tevrat'ı da tasdik ediyor. Musa Aleyhisselam'ı da tasdik ediyor. Bizim buna inanmamız gerekir. Ama ondan sonra tahrif ediyor, anlam kaymaları yapıyor. Çünkü hesaplarına gelmiyor bu. Ve hum ya'lemun, bunu bile bile yapıyorlar. Bak şimdi az önceki ayette Allahü Teala ne dedi? Az bir bedel karşılığı benim ayetlerimi satmayın. Muhammed Aleyhisselam'ı gelip dinliyorlar. Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu pekala anlıyorlar. Doğru bağlantılı kuruyorlar ama kafalarına göre başka taraflara kaydırarak ayetlerin anlamlarını ve idâ lekullezîne âmenû gâlû âmennâ, müminlerle karşılaştıkları zaman hemen diyorlar. Âmennâ, işte beklediğimiz nebi geldi. İşte bu inanmamız gereken nebi. Ama ve idâ halâ ba'duhum ilâ ba'd, Biri diğeriyle baş başa kaldığı zaman galu şöyle diyorlar. Etuhaddisûnehum bimâ fetahallahu aleykum liyuhâccûkum bihi inde rabbikum efelâ ta'kilûn. Ya siz ne yapıyorsunuz? Bunlara niye söylüyorsunuz? Tamam, Allah size açtı, gösterdi. Evet, Muhammed Allah'ın elçisi. Doğru. Bu Kur'an Allah'ın kitabı, tamam. Ama bunlara niye söylüyorsunuz? Bakın bunlardaki psikolojiyi çok iyi anlamaya çalışın, bu Yahudi psikolojisini. Niye? لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ. Şimdi bunlar kalkacaklar, Rabbiniz katında bununla size delil getirecekler. Nerede Allah'la karşılaşacak bunlar? Ahirette değil mi? Ahiret konusunda şüpheleri var mı? Allah'ın yanında size karşı delil getirecekler. Ne diyecek? Diyecekler ki ya Rabbi, bu adamlar Muhammed Aleyhisselam yanına geldi, dinlediler. Bize de inandıklarını söylediler. Efela ta'kilun. Aklınızı kullanamıyor musunuz? Allah Allah. Bakın Allah'ı kandıracaklarına inanıyor bu adamlar. Evela ya'lemûne ennallâhe ya'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Bunlar bilmiyorlar mı? Allah onların içinde o gizlediklerini de bilir, açığa vurduklarını. İçten çok doğru bağlantı kurdunuz. Muhammed Aleyhisselam'ı dinlediniz. Kur'an Allah'ın kitabı olduğunu anladınız. Yani sizin bu durumunuzu Allah bilmiyor mu ki? Niye bunları açıyorsunuz falan? Şu lafı görüyor musunuz? Ondan sonra diyor ki ve minhum ummiyun. İçlerinde bir grup var ki ümmi. La ya'lemûnel kitap. O kitabı bilmiyor. Ellerindeki Tevrat'tan haberleri yok. Ümmi kelimesinin birkaç anlamı vardır. Bir, Mekkeli olmak. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmi olması Mekkeli olmasıdır. O zamana kadar bir ilahi kitap bilgisi olmadığı için nebi oluncaya kadar ilahi kitap bilgisi olmayana da Allah burada ümmi diyor. Ve minhum ummiyun la ya'lemûnel kitap illa emaniyye. Sadece bir kısım işte kuruntular. Ve inhum illa yazunnun. Bunlar sadece şey yapıyor. Yani bir zanları var, yoksa bilgileri yok. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın yanına gelenler sıradan insanlar değil. Bunların her birisi alim kişiler. Tevrat konusunda uzmanlaşmış olan insanlar. Ama Allah-u Teala o ümmilere bir şey demiyor. Onlar bilmiyor. Ama feveylun lillezine yektubunel kitabe bi eydihim. Kitabı kendi elleriyle yazanlara yazıklar olsun. Sümme yegulune hâzâ min indillah. Bu Allah katındandır diyorlar. Niye? Liyeşteru bihi temenen kalila. Aynı gerekçe. Buna karşılık bir dünyevi menfaat elde etmek. Az bir menfaat. Çünkü Allah-u Teala dünyadaki menfaatin ahiret karşısında az olduğunu söylüyor ayetlerde. Ondan sonra feveylun lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıklarından dolayı yazıklar olsun onlara. Ve veylun lehum mimma yeksibun. Kazandıklarından dolayı da yazıklar olsun onlara. Mesela elleriyle ne yazmışlar? Buna da bir örnek olarak şey yapalım. Bakara 101. ayeti okuyacağız şimdi size. Diyor ki Allahu Teala: "Velemma ca'ahum rasulun min indillahi musaddikun lima ma'ahum." Yanlarında bulunan tasdik eden Resul geliyor. Yanlarında bulunan ne? Yahudiler olduğu için Tevrat. Nebede ferikun minellezine utul kitab. Kendine kitap verilenlerin kısmı, hepsi değil. Hepsi aynı değildir. Ehli kitap içerisinde çok samimi müminler de var yani. Kitab-Allahi verâ'e zuhurihim, tamam diyorlar ama Kur'an'ı arkalarına atıyorlar. Ondan sonra bakın tahrifi nasıl yapıyorlar. Anladıktan sonra tahrif yapıyorlar. Tahrif ne demektir? Bir şeyi anlam kaydırması. Yani böyle İnsanların zihinlerini karıştırmak, böyle ufak tefek şeylerle insanların gerçekleri görmesine engel olmak oluyor. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki nebede ferîkum minellezîne utul kitap, kendine kitap verilenlerden bir grubu kitaballahi verâ'e zuhûrihim, Allah'ın kitabını yani Kur'an'ı attılar arkalarına, kennehum lâ ya'lemun, sanki bilmiyorlarmış gibi. Aslında bu Tevrat da olabilir. Tevrat'ı attılar da denebilir. Diyor ki Allahü Teala vettebe'u mâ tetlu şeyatînü alâ mulki Süleyman. Tuttular Süleyman'ın saltanatı konusunda şeytanların uydurup da böyle bir bağlantılar kuruyorlar şunda şunda ve Süleyman Aleyhisselam'ı kafir yapıyorlar neticede. Ve mâ kefere Süleyman velâkinne şeyatîne keferu. Bak bunları Allah şeytanlar diyor. Bunlar insan şeytanları. Bunlar Yahudilerin önde gelen ilim adamları. Peki Süleyman Aleyhisselam'ın kafir olduğunu kendileri söylüyor. Tevrat'a yerleştirmişler bunu. İşte bu Allah bunlara da şeytan diyor. İnsan şeytanları.